Napoli de çok yakından kaleciyle, oyuncuyla ilgileniyor ve gözlemciler göndermeye başladı. Bakalım bu savaştan kim galip çıkacak? Galatasaray mı, Napoli mi veya önümüzdeki süreçte olaylar nasıl gelişecek? Bunların yakın takipçisi olacağız. Şu anda Galatasaray Romanya kulüplerinden FCSB takımında oynayan 24 yaşındaki kaleci Stefan Çernovanu ile ilgileniyor yakından ve gözlemci gönderdi. Dolayısıyla oyuncuyu yakından takip edecek Galatasaray.
Zaten Galatasaray'ın Romanya temsilcisi de transfer Popescu zaten. Popescu bu konuda Galatasaray'ın temsilcisi o bölgelerde.
Evet. Aynen öyle hocam.
Zaten Prekazi de var.
Aynen öyle hocam.
Yani Galatasaray istediği an o futbolcuyu alır. Dediğin gibi başkanla da arası iyi zaten. Yeter ki Galatasaray'a faydalı bir futbolcu olsun, kaleci olsun.
Evet. Evet.
Önemli olan o. Yoksa onun haricinde Galatasaray alır yani ihtiyacı olduktan sonra.